Süper Lig'in 14. haftasında Trabzonspor 1-0 yenik duruma düştüğü maçta Konyaspor'u sahasında 3-1 mağlup etti. Bordo Mavili takım son 8 maçta 6 galibiyet alırken evinde ise 8 maçta 18 puan topladı ve hiç kaybetmedi. Teknik direktör Fatih Tekke de Süper Lig'deki 100. maçından galibiyetle ayrıldı. Başarılı teknik adam çıktığı 100 karşılaşmada 34 galibiyet, 33 beraberlik ve 33 mağlubiyet elde etti. Konyaspor karşılaşmasında 2 gol atan Paolo Onuachu 11 golle gol krallığı yarışında zirvede bulunuyor. Nijeryalı forvet ayrıca bu sezon Süper Lig'de en fazla gol atan, isabetli şut çeken, rakip ceza sahasında topla buluşan ve beklenen gol değeri üreten oyuncu konumunda yer alıyor. Geçtiğimiz hafta Başakşehir maçında 2 gol atarak yıldızlaşan ve takımına son dakikada 3 puanı kazandıran Ernest Muçi, Konyaspor maçında da muhteşem bir gole imza attı. Karşılaşmaya ilk 11'de başlayan Arnavut Yıldız ayrıca Süper Lig kariyerinde rakip ceza sahasında topla en fazla buluştuğu maçı Konyaspor'a karşı oynadı. 24 yaşındaki futbolcu bu sezon Trabzonspor ile çıktığı 16 maçta 3 gol ve 1 asist kaydetti. Öte yandan Bordo Mavili takımda sarı kart gören ve cezalı duruma düşen Christ Olai Göztepe maçında forma giyemeyecek.